Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, gurgun yumurtalarının döl kontrolünü yapacağız ve e, kelorozu ayıracağız. İlk önce videoya e, döl kontrolü yaparak başlayalım. E, yanımda başka telefon veya ışık olmadığı için döl kontrolünü ben yaptık yapayım. Sonra devam edelim. Veya e, bakalım ışıkla gözükürse size de birlikte göstereceğim. Aynı anda hem ışık açık hem de kamera gösterirse bilmiyorum. Deneyeceğim bir. Evet, şöyle birini alayım. Şöyle deneyeyim bir dakika. Bu şu an dolu. Bu da dolu. Tam kamerada gözükmediği için ben hepsini yapayım. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu üç tanesi boş çıktı. Altında sekiz tane yumurta kaldı. Bu üç tanesini de e, o küçük tavukların orada olan folluğa koyacağım. Bozuk yumurta yacılık. Birini de hatta şuraya koyalım. Sizinle birlikte e, tavuklar da buraya yumurtlarsa diye. Bir tanesi orada kalsın. Ben onu iyice bir işaretlerim belki. Zaten cılık ya, belli olur. Şöyle gidelim. Ekmek getirmiştim tavuklara. Şunları da oraya koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sesini de duyuyorsanız cılıklar. Kamerada sesi çıkıyor mu bilmiyorum da. Neymiş bu yumurta? Ee, parlı gözüküyor mu acaba? Yazmıştım. Küçük tavuğun yumurtası. Bu ne? Bu bilinmeyenmiş. Gizli bulduğumuz yumurtalardan herhalde. Bir tanesi orada kalsın. Bir tanesini alalım. Şu ikisi de ta şey taze yumurta. Bugün yumurta yapmamış herhalde. Yok çünkü buralarda yumurta. Burada bakayım. Burada da yok. Bir de hasta olmuşum. Grip olmuşum arkadaşlar. Sesim biraz kötü olabilir. Bu hayvan hasta olmuş. Bunu alacağım. Bismillah.
Şuraya koyacağım. Kapıyı açayım da. Aha, karton yere düştü. Şöyle alalım bunu. Burada biraz bu yem falan yesin iyice. Şöyle civciv yemi, bir de buğday karışımı var. Kenara çeksene. Halsiz biraz. Zayıflamış. Bu ikisini de şuraya koyacağım. Şuraya koydum onları da. Küçük tavukların yumurtası. Bak ya, şuraya yem koymuştum. Hepsini yere dökmüşler. Buraya da kel horozu ayıracağım arkadaşlar. Ee, bir videomda söylemiştim. Hangisinde söyledim bilmiyorum da. Ben akşam olunca yakalayayım diyordum da bu çatının üstüne çıktı ya. Demek ki bugün de koymak nasip değilmiş kel horozu. Çatının üstünde yatıyor bazı tavuklar. Bazısı da hatta ağaçta. Ee, şurada da var. Bugün koymak nasip değilmiş. Ama o akşam olana kadar o kümeste kıstırırım, yakalarım diyordum. O anda ben de şuraları düzenleyeyim diyordum. Şöyle bu kafesi buraya getirdim. Ee, bir dakika. Evet, şöyle. Burada e, suluğunu çıkardım bunu taşırken dökülmesin diye. Yeri şu an bura. Ee, İnşallah ölmez bu da ya. Yaşar. Bu da bunun yanında. Yumurtası dışarı çıkmış. Ee, şu anlık böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.